Başlar başlamaz mükemmel taş çektik ya. Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım keyifleri yerindedir. <clears throat> Bir oyuna gireyim dedim. Günlük bonus alayım dedim. Bir girdim. Aa, sistem indirim vermiş. Hadi canım. 8 attık, 8 çektik. Biz böyle açalım. Bizde okey okey bir şey yok. Risk almayalım. Bugün bir yenilik yapıp katlamasız oyun oynamak istedim. Ben nerede kalmıştım pardon. Oyuna bir girdim, sistem indirim vermiş. İlk defa bir indirim verdi. Onu da siz değerli takipçilerim için aldım. Rahat oyun oynamak için. Bunun karşılığında sizden tek bir isteğim var. Abone olup like'ınızı atmanız. Yani yorum yapmak size kalmış ama yorum da yaparsanız tabii çok sevinirim. Şu an çift okey piyasada yok. Arkadaşlar sizce katlamasız oyun mu yoksa katlamalı oyun mu? Hangisi daha çok hoşunuza gidiyor? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hı hı. Adamın okeyin yerini çektik. Ne yapsak ki? Almasak bu adam 101 vurabilir mi acaba? O da ayrı bir sıkıntı ama neyse. Kalsın elimizde.
Bak indirecektim o siyah 5'e verecektim. Sonra siyah altının bir tanesinin çıkmadığını gördüm. İndirmek istemedim. Dörtlüler desen o da sıkıntıydı. İkile verecektim ama tüh be. Ne yaptık ne çektik arkadaş. Çok güzel. 97. Şimdi çok sıkıntılı taşlar ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar katlamasız oyunda kazanma taktiğini size söyleyeyim bakın. Katlamasız olduğu için hani otomatikman genelde çoğu kişi zaten direkt elini açıyor. Ne atsak ki acaba ya? O yüzden hani eliniz böyle çok çok güzel değilse, kafa atma ihtimaliniz yoksa o eli açın gidin. Baktınız eliniz güzel, kafa atma ihtimali de var, beklersiniz. Çünkü katlaması da genelde herkes açıyor. Hani o açıyor, sallıyor, sen açıyorsun, sallıyorsun. Son taş bizde. Şimdi misafir eli güzel gibi ama onlu çektik. Şu sarı 7'ye atalım. Küçük taşımız en küçük o zaten. Şunun seviyesi 14, bir 15 olsun. Ondan sonra şeye başlıyoruz. Yıldız kulübüne. Bak bak ne attık ne çektik ya. Bu arada dün İbrahim abinin videosunu atmıştım. Şirkete düşmüştü 199 milyonda. Yani evet küfürler falan vardı. Ama insan oyuna girdiği zaman bazen sinirine hakim olamıyor. O yüzden videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Ki zaten eğer 101 okey bizi izliyorsa onları banlatmıştır zaten.
Şu an güzel gidiyoruz ama ele baktığımız zaman iyi yani, güzel. İdare eder. Çok güzel. Şimdi daha da güzel oldu elimiz. 3 tane çiftimiz, 63 sayımız var. Bu da güzel. 72. Şimdi şuradan gelebilecek her türlü taşı açıyoruz. Şöyle bir sıkıntı var. Çift çeksek bozmayız herhalde ya, ya da bozabiliriz. Ah, o 8'li işimize yaramıyor ki. 75. Şu mavi 3'e atalım. Aa, bizde 3 tane çift varmış ya. Biz niye bozduk ki üçlüyü? Ben 4 çift sandım ya. Çift açtı. Biz yanlış da yaptık ya. O çifti bozmasak bir tık mavi 11 çekseydik kafa atardık ama umarım çekmeyiz. 72. Neyse, sağlık olsun. 72 sayımız var. Şu an açar taşımız yok. Sarı 8. Şimdi şu üçlüyü bir atalım bakalım.
Çift çekmemem lazım ya. Şu seriye bir taş çeksem güzel olacak da o da gelmiyor.
İğne.
Ne?
İğne, iğne. Arkada mı?
Şu parkada yok ya, o şeye bak. Yukarıda iğne iplik kutusu var, onun içine bak. Tamam. Şu an bir 8 gelse açıyoruz. At bize bir 8, atmadı. Biz çektik 99. Ne atacağız? Ona mecbur şunu sallayacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü 13'lü gelse açma ihtimalimiz var. Mavi 9, mavi 11 falan gelme ihtimali var. O yüzden risk almayacağım. Yani bu elde açmazsa sistem ayıp eder. Harbiden. Skora baktığımızda Cengiz 306, Ömer 304, ben 245, misafir 418. O ne be? Sarı bir attı adam bize. O sarı dörtlü atmasaymışız elimiz açıyormuş ya. Vallahi. O sarı dörtlü atmasak elimiz açıyordu. 12. Yo, gene açmıyormuş. Okey piyasada yok. Aha. Okey Ömer çekti. Vallahi. Şu taş bir bize dönse var ya. Bak bak, okey dahi atabilirmişiz ha. Taş dönseydi. Neyse, sağlık olsun. <sighs> Abi aynısını çekiyoruz ya.
Çok güzel. Ya bize bir hiç işlek vermedi ya. Zalimin oğlu. Şu ikisi gidiyor. Aç misafir aç. Aç belki işlek verirsin. Tüh. Hiç işlek çıkmadı ya. Cengiz sen işlek ver bari. Şu yakının 8 ya da mavi 11. İşlek çıkması lazım. Çok güzel. Mükemmel. Ama yapma ya. Yapma. Ne attı bize? Siyah 3. Bu adam bizi taşlamakla inat etmiş ya. İşlek ol. Vallahi işlek değil. <laughs> Şansa bak. O kadar taşın arasından işlek çekemiyoruz. Bu el patlarsa hiç üzülmem vallahi. Bu Ömer çok fena taşlıyor bizi ya. Allah Allah. Abi ben de inatla işlek çekemiyorum ya. Baksanıza. Şaka gibi harbiden. Ya sarı 1 bile atsa razıyım ya. Sarı 1, sarı 4, sarı 3. Kırmızı 7, kırmızı 6, kırmızı 9. Bak. Yemin ediyorum adam inat ediyor ama ben o taşa biteceğim abi. Ver bakayım. Çünkü işlek çekemiyoruz bir türlü. Korkuyorum çekmeyeceğiz diye de. O yüzden yapacak bir şey yok. <laughs> O kafaya atmamız güzel oldu. En azından aradaki farkı kapattık.
Güzel. 87. Adam inat etmiş çift açmakla. Var ya kaç aydır burada karga sesini duymaktan sıkıldım. Bu birkaç gündür kuş sesi geliyor var ya, insan böyle rahatlıyor ya. Şimdi bizim 12'li 13'lü çekmemiz lazım. Ya da kırmızı 10'lu. Çünkü kafa yersek çok sıkıntılı bir durum. Bari sarısını çekeydik ya. Hadi canım, çekemedik. Çok güzel, el açık. Ben dedim son el bize el vermez ama. Çok güzel. Şimdi skora baktığımız zaman güzel gidiyoruz. <clears throat> Bir daha skora bakayım. 648, 567, 415, 685. Allah Allah. 11'ler ölmüş.
Bu Ömer nerede? Benim 30 sayıdan az yemem lazım. O yüzden bir 9'lu, 8'li, 10'lu atarsa alırız. Açayım mı acaba ya? Açsam bir dert, açmasam bir dert. Benim elin işlek olma ihtimali çok yüksek. Adamın kafa atma ihtimali de var. Sarı onlu çıkmamış. Hani açsam dahi adam kafa atsa gene alıyor. Çünkü sayı çok. Hı. Bak sarı onlu çiftmiş. Hani iyi ki de açmamış. Şimdi şu 8'li şöyle yapsak. Şunu indirsek şöyle. Şunu da şöyle yapsak. Oyunu garantilemiş oluyoruz. 12'ler çıkmış ya, işine yaramaz diye attım ama. Keşke 11'li atsaymışım. Hı hı. 11'li atsam adamın hiçbir işine yaramıyormuş. Ama kazandık oyunu. Evet arkadaşlar. Abone olursanız, like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.